Başkanım.
Burası Dulundas köyünün Ağa babamızın yanındayız.
Daha fazlaydı lan var ya.
Sen getir bir ara, ben ona zımpara yapayım.
Havannemizince cenazesine geldik. Sabahleyin
Ya benimki hiçbir şey yok.
kaldırdık.
Defnedildi.
Evet.
Günün ehemmiyet ve önemini belirtmek üzere tarih kitabını
Misafirlerimiz bir kısmı geçti, bir kısmını eğiliyoruz.
Evet.
Biraz önce siyaset meydanı niye çekmedin?
Evet.
Orada hararetli tartışmalar vardı.
Birkaç gün sonra onlarla görüşeceğiz.
Gelip getir getir gelecekler.
Yine biz baş başa kalacağız burada. Bizi buradan
Baştan
Görecek. Gene kolay bir
sürecekler.
tanı abi. Anlat.
fotoğrafları çağır.
İsmin nedir?
Neyi tartışırlar onu da bilmiyorum.
Soyadın?
Ortaya bir laf
Kızılhan.
Onu koy ortaya bir laf at tamam.
at tamam.
Erdem'in dayısıyım aynı zamanda.
Bayram Sevindik.
Ne yaptın ya dayımıza?
İsmini söyle.
Ben hiçbir şey yapmam kimseye.
Benim
İsmini söyle.
Millet bana yapar.
Yayla Şahsım o zaman.
Yapıyor, altından kalkamıyor demek ki.
Cenaze merasimiyle koya indik.
Başkanım isminizi söyleyin.
Ben Ekrem Köse.
Hadi işte abi.
Bilindik isim zaten.
Karınca gibi sonuçta.
Hüseyin Kızılhan.
Çene gelmiş karınca ne yapacak?
Ali.
Vallahi.
Ali. İsmini söyle.
Ben Ali Kızılhan.
Kameraya bak, el salla.
Muhtarımız.
Bunu alıyor musun bunu? Bunu alıyor musun?
Murat'ı çek.
Dün ne yapmış bu böyle ya?
Sen adını söyle.
Mukat ya.
Adını söyle.
Adını söyle bakayım.
Evet.
Ne?
Vallahi. Evet. Sen söyle adını.
Murat, soyadın ne?
Bu nasıl oldu?
Nasıl oldu? Kendisi mi yaptı yoksa şey mi?
Soyadını da söylesene.
Hep
Kızılhan.
Ne motor mu?
Geç şu arkadakileri çek.
Boşa mı yaptı?
araba, araba geçelim diye yola atıyor.
Durdur da çek.
Bir kamerayı alayım.
Al al al. <laughs> Bugün mesela git kahvelere, kahvelere git abi gel gel.